Kıymetli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kendimize kriptolu bir e-mail hesabı nasıl edinebiliriz ve mail güvenliğimizi nasıl sağlarız? Bununla ilgili bilgiler verip kendime bir kriptolu mail hesabı açıp özelliklerini sizlere tanıtacağım ve sizler de faydalı bulursanız, kendinize yarayacağını düşünürseniz bu şekilde bir mail hesabı edinebilirsiniz. Günümüzde korunmamız internet ortamında çok önemli. Elimizden geldiğince kendimizi kamufle etmeliyiz. Zaten geç kaldık. İşte zararın neresinden dönersek kar diyerek bundan sonraki süreçte e, daha da dikkatli olarak teknolojinin esiri e, haline gelmemiz yerine teknolojiyi kendi işimiz, gücümüz, kendi işimize yarayacak şekilde bizler kullanmalıyız. İnsanların belli başlı ücretsiz e-mail hesabı açıp kullanabileceği belli başlı sayılı firma vardır. Bunlardan biri Google Gmail hesabı açma imkanı sunar. Microsoft'un Hotmail hesabı ve Yahoo, Yandex Mail açabilirsiniz. Yandex de bu imkanı sunar. Önceden MyNet vardı. Hala var mı mail hesabı açılıyor mu bilmiyorum. Uzun zamandır bakmadım. Ve kurumsal bir yerde çalışıyorsak bizlere kurumsal e-postalar verilir. Postalarınızı dışarıda, özel işlerinizde ve farklı platformlara giriş yaparak kullanmamalısınız. Zaten bunu iş yerinizde yetkililer yasak olduğunu söyler. Ama sonuçta e-postadır. Aynı işlemleri onunla da yapabilirsiniz. Fakat bu risklidir. İş yerinizi bilgi güvenliği açısından riske atmış olursunuz. Nasıl riske atarsınız? Her platformla bununla giriş yaparsanız sizi tespit eden bilgisayar saldırı ve korsanlığı yapan kişiler hedef haline getirir ve size saldırı yapmayı hedefler ve en çok saldırılar mail yoluyla olur. Tanımadığınız birinden iş yerinde çalışıyorken mail alabilirsiniz ve bunu açtığınızda iş yerinin bilgi güvenliğini riske atmış olursunuz ve istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabilir. Hadi dışarıdayken ya da evinizdeyken sizi hedef alabilir ama e, iş yerinin network ortamındayken iş yerinizi de riske atmış olursunuz. Bunun için iş dışında farklı platformlarda iş e-postasının kullanılmaması tercih tavsiye edilir. Bir de şundan bahsedeyim. İş yerinde e-posta hizmeti nasıl olur? Sunucusundan bahsedeyim biraz da. İş yerlerinde bilgi işleme bağlı sistem odalarında sunucu olduğunu düşünelim. Ve bu sunucuya Windows Exchange Server işletim sistemi yüklenir ve web hosting'i, yani yanlış söyledim, mail hosting'i ya da mail sunucusu adını alır ve tüm mail akışı trafiği bu sunucu üzerinden yönetilir ve bilgiler burada yedeklenir. E, yedekleme demek olmaz da burada barınır ama sistem şiştiği zaman tabii ki sistem görevlileri zaman zaman yedeklemesini yaparak temizliğini de yapar, güncellemelerini yapar. Biri işe başladığı zaman o sunucu üstünden mail hesabı açar. Biri işten ayrıldığı zaman mail hesabını kapatır. Ve bu alanda uzman kişiler istihdam edilir, sistem uzmanları. Ve bu kişilerin pek mezuniyeti önemli değildir. Lise mezunu da olur, mühendis de olur ama önemli olan işe hakim olmaları ve sertifikalı olmaları gerekmektedir. Çoğu şirket sertifikalı bir sistem uzmanı işe alır ve bu kişi sadece bir mail sunucusuna bakmaz. Aynı zamanda o şirketin, firmanın sistem odasında file sunucusu, dosya sunucusu, print server'ı, F T P sunucuları gibi farklı sunucuları da olacaktır. Aynı zamanda onları da yönetecektir çalışan personeller ve konumuzun dışına çıkmış olduk. Bu biraz e, farklı video çekilebilecek bir konu. Aynı zamanda Exchange sunucu e, nasıl e, kurulur? Bununla ilgili belki sanal e, bilgisayarlar ortamında bir sunucu da oluşturabiliriz belki önümüzdeki videolarda.
Ve biz dönelim kendi kriptolu bireysel mail, normal mailimiz yani nasıl olmalıdır ve nasıl açarız? O kısma devam edelim. Ve sitemizin adı protonmail nokta com. Şimdi inceleyeceğiz ve çoklu dil desteği var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Nasıl telefonumuzda kullandığımız WhatsApp gibi e, belli başlı yazılımlar, uygulamalar varsa mesajlaştığımız ve bunların özelliklerine nasıl bakıyorsak, gizli mi, güvenli mi, güvenilir mi, verileri şifreli mi yolluyor, kaydını tutuyor mu? Bunun gibi mailde de aynısını düşünmeliyiz. Şimdi iyi bir mail sistemi nasıl olmalı? İki kişi yazışırken birbirine bir şey yolladığı zaman e, kriptolu, şifreli bir şekilde e, gidişi olmalıdır. Ve sunucularda tutulmamalıdır kaydı, logları. Ortadan okunduğu zaman kalkmalıdır. I P kaydı tutmamalıdır. Ve barındırıyorsa eğer verileri sunucularında bunu üçüncü kişilerle paylaşıyor mu? Paylaşıyorsa niçin ve ne kadarını paylaşıyor? Sizin bilginiz dahilinde mi paylaşıyor yoksa e, bunu söylemeden mi yapıyor? Bunun gibi özelliklerine bakmalıyız, araştırmalıyız. E, biz şimdi buradan ben kendime açtım mail. E, sizler de e, görmüş olun ve mantıklı gelirse sizlere, sizlere de tavsiye ederim. Ya da buna benzer yerlerden kendinize mail edinebilirsiniz. Öncelikle Türkçe destekliyor. Türkçe'ye çevirelim. İsviçre merkezli diyor. Yani şirket İsviçre'de kurulmuş, sunucuları da İsviçre'de. Şifreli e-posta diyor. Android, iOS web sürümleri mevcut. İsviçre gizliliği, veri güvenliği ve tarafsızlık. ProtonMail İsviçre'de kurulmuştur ve tüm sunucularımız İsviçre'de barındırılmaktadır. Bu da tüm kullanıcı verilerinin katı İsviçre gizlilik yasaları tarafından korunduğu anlamına gelmektedir.
Uçtan uca şifreleme yöntemi. Anonim e-posta I P günlüğü tutmamaktayız. Gizliliğiniz önce gelir diyor. Açık kaynak kodlu. Şimdi, e, ilk açarken incelemiştim ben siteyi. Kurucularından biri Hindistanlıydı sanırım. Ve, e, dedim yani ne alaka İsviçre'de kurmuş, kendi ülkesinde niye yapmıyor bunu diye düşündüm. Şimdi okuduğum zaman katı İsviçre gizlilik yasakları tarafından korunduğu. E, demek ki yani İsviçre'nin kanunlarında bu, e, güvenlik, gizlilik açısından katı bir kural, kanun var demek ki. Buradan kaydol dedik. Kaydolma alanına gelip ücretsiz kısmına tıkladık. Mahremiyetin temel bir insan hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu yüzden kamu hizmeti olarak ücretsiz hesaplar sunuyoruz. Arkadaşlarınıza ve ailenize Proton Mail'i anlatarak veya bir bağışta bulunarak bize hala destek olabilirsiniz. Ücretsiz hesaplarınız şunları içerir: beş yüz megabayt depolama alanı, günde yüz elli ileti, sınırlı destek demiş. Yani bizim işimizi şu anlık görür. Ücretsiz planı seçtik. Yani ben kurumsal bir şirketim olsa hiç düşünmem. Buradan temin ederim. Eğer ki kendi Exchange sunucum yoksa. Şimdi buraya istediğimiz bir e-mail adını giriyoruz. Ben kanalımın adını yazdım. Parola, e, unutmayacağınız bir şey olsun. Çünkü kurtarma parolası, kurtarma e-postası istiyor. Biz kurtarma e-postası girmeyeceğiz. Girersek zaten kendimizi, e, kim olduğumuzu bulunabilir olmuş oluruz. Bunun için parolanız, e, güçlü, sağlam ve unutmayacağınız bir şey olsun.
Ee, yani maile girince de değiştirebilirsiniz ama değiştirdiğiniz parola daha sonra unuttuğunuz zaman kurtarma şansınız yok. Çünkü buraya herhangi bir mail girmedik. Bize uyarı verdi. Kurtarma e-postası ayarlamadınız diye. Ben devam diyorum. Kurtarma e-postası olmadan devam edilsin ve onayla dedik. Ve bağış dediğiniz zaman para yardımı yapabilirsiniz. Herhangi bir e-mail yollayıp şey mail girebilirsiniz, S M S yapabilirsiniz. Bizim amacımız neydi? Zaten gizli olmak. Captcha'dan devam edip, yani biz robot muyuz değil miyiz? Bizi test ediyor. Trafik lambası olan demiş. Şurada var, burada var, burada var. Doğrula dedik. Doğruladı. Kurulumu tamamla. Anahtarlar oluşturuluyor. Yeni hesap falan filan. Şimdi hoş geldik. Tamam. Tamamla dedik. Ve mailimiz bu şekilde e, kolay. Buradan aynen Gmail'deki gibi yanında görüntüleyebiliyoruz. İşte burada bize V P N de sunduğunu söylüyor. Ee, ücretsiz sürümde olduğunu söylüyor. V P N'inizi etkinleştirebilirsiniz de diyor. V P N de başka bir videomuzun konusu olabilir. Ve e, bu şekilde söyleyeceklerim e, mail ile ilgili bu kadar. E, sizlere de tavsiye ediyorum mutlaka. Hadi burası olmaz, güvendiğiniz başka bir site olur ama mutlaka e, bu konu da önemli. Aynen nasıl WhatsApp olarak e, bir şey sundular, biz de insanlar olarak bir tepki verdik. E, aynen bu şekilde kendimizi savunmayı, korumayı bilmeliyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.